Herkese merhaba, ben Sebnem Bolkan. Kendinize özel olanı keşfedip ilham ışığınızı parlatacağınız kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugünkü videomun konusu aslında çok ilginizi çekeceğini düşündüğüm, inandığım bir konu. Çünkü bu konuyla ilgili videolarım bu kanalda çok fazla izleniyor. Artı bana özelden de bu konuyla ilgili çok da fazla soru geliyor. O yüzden bu konuyla ilgili merakınızı daha fazla tatmin edecek ve sizin hayatınızda daha fazla kullanabileceğiniz ve değişim, dönüşüm yaratacak bazı teknikler paylaşmak için bu videoyu çekiyorum. Ama hangi konuda çekiyorum? Bolluk, bereket konusunda çekiyorum. Şimdi bolluk, bereket. Ben videolarımda hep şunu anlatıyorum. Hem bu videolarımda anlatıyorum, hem iste olur eğitimlerimde anlatıyorum, hem de bireysel seanslarımda paylaşıyorum. Aslında bolluk bereket içsel bir olay. Yani bolluk ve bereket hep dışımızda görmek istediğimiz, çevremizin bolluk ve bereketle donandığını görmek istediğimiz, dışarıdan hep almaya alıştığımız bir şey. Ama aslında tamamen içsel bir şey. Yani içsel bolluk olduğu zaman dışarıda da bolluk ve bereket gerçekleşiyor. Peki bu içsel bolluk ne demek? İçsel bolluk aslında zihinsel olarak o noktada var olmak ve parayla ilgili sizin için hani zenginlik ve bolluk neden, neyi ifade ediyorsa, ne kaynaklı olarak onu hayatınızda görmek istiyorsanız onunla ilgili iyi hissetmekten ve zihinsel olarak da her şeyin bol olabileceğine inanmaktan geçiyor. Şimdi ekonomik olarak gerek pandeminin etkileri, gerek başka krizlerin etkileri olmak üzere hayatımızda kıtlık bilincinin çok fazla tetiklenebileceği bir dönemden geçiyoruz. O yüzden ki bence bana bu konularda daha fazla soru geliyor. İster istemez dışarıda olup bitenlerden etkileniyoruz. Yani en azından gelen, hani bugünlerde en çok konuşulan konu elektrik faturası. Mesela Türkiye'de zamlanan her şey gündem oluyor. Gelen elektrik faturaları ya da başka türlü faturalar moralleri bozuyor ve giden şeyin çok fazla olduğunu fark ediyoruz ve gidene odaklanmak aslında bizde panik yaratıyor ve içimizde hani tutma enerjisini, var olanın gidiyor ve tükeniyor olmasıyla ilgili enerjiyi çok fazla tetikliyor ve sanki bir daha geri gelemeyecekmiş gibi bollukla ilgili kendimizi böyle bir kısıtlanmış, sınırlanmış hissediyoruz. Şimdi bu bolluk bereket olayının içsel bir olay olduğunu söylüyorum. Bu içsel olayı düzenlemek, yeniden bolluk ve bereketle aynı hizaya, aynı enerji seviyesine getirmek için yapabilecekleriniz var.
Şimdi bunun için yapabileceklerinizi şöyle sıralayacak olursam eğer, öncelikli olarak benim YouTube kanalımda zihnin kullanım kılavuzu ile ilgili videolarım var. Yaklaşık 4 tane video. Onu izlemenizi tavsiye ederim ve zihnin aslında nasıl çalıştığını, mekanizmasını anlatan 4 video bu. Ve beraberinde isterseniz iste olur eğitimlerime katılıp bu konuda gerçekten zıplama yaşayabilirsiniz. Ya da bireysel olarak çalışmayı tercih edebilirsiniz. Çünkü gerçekten bizim blokajlarımız tahmin etmediğimiz düzeylerde, tahmin etmediğimiz konularda oluşuyor ve bizim bolluk bereket inancımızı da ister istemez yansıyor. Ama bugün ben bu videoda sizlerle bu konuyla ilgili, bolluk bereketle ilgili kendinizi iyi hissetmenizi ve zihin programınızı da bolluk ve bereket enerji seviyesine getirmenizi sağlayacak bazı eğlenceli araçlardan bahsedeceğim. Bazı eğlenceli oyunlardan bahsedeceğim. Bunlardan bir tanesini çok detaylı olarak paylaşmıştım, bolluk oyunu diye. O videoyu da YouTube'da bulabilirsiniz kanalımdan. Aslında ondan da çok kısa bahsedeceğim. Çünkü aslında hepsi aynı mekanizma ile çalışan birkaç tane taktik burada paylaşıyor olacağım. Zevkli taktikler. Gerçekten odaklanarak yaptığınızda hayatınızdaki değişimleri görebiliyorsunuz. Çünkü zihinsel olarak yapmış olduğumuz bir değişim, gerçekleştirdiğimiz bir değişim, yani içeriden gerçekleştirdiğimiz bir değişim, dışarıda olan olayların ve dışarıdaki olayların bize yansımasının da değişmesine etki ediyor. Bu böyle. Şimdi gelelim taktiklere. Şöyle düşünün. Birinci taktiğimiz aslında cüzdan oyunu. Cüzdan oyunu şöyle bir şey. Biz bir şeyler beğeniyoruz. Hani internette bakıyoruz, Instagram'da bakıyoruz, sosyal medyada bakıyoruz, dışarıya gittiğimizde bakıyoruz ya da evimizde, dolabımızda bazı ihtiyaçlar hissediyoruz. Ve o zaman diyoruz ki ya şu an bunu almak için yeterli bütçem yok. O yüzden bunu erteleyeyim. Yok, bu çok pahalı. Bunu şimdi alamam. Yok yok, buna hiç gerek yok gibi sürekli almayı ertelediğimiz, pahalı olduğu için cesaret edemediğimiz bazı alışveriş isteklerimiz olabilir. Ama işte bunlar ne kadar çok böyle tekrarlanırsa zihnimizde benim yeterli param yok, ben yeterince sahip değilim, bunları almaya gücüm yetmez inancı zihnimize yerleşiyor. Peki bunu kırmak için ne yapacağız? Bol bol para mı harcayacağız? Ki harcamak kelimesini burada özellikle kullanıyorum. Diğer videolarımda da dikkatinizi buna çekmek istedim. Para harcanmaz, para değerlendirilir. Parayı yani biz hep değerlendirecek miyiz? Hep böyle bir alışveriş içerisinde mi olacağız? Yani zihnimizin bolluğa inanması için. Hayır. Zihnimiz oyun ile gerçeği ayırt edemez. Hayal ile gerçeği ayırt edemez. O yüzden bu özelliğinden faydalanarak onu kandıracağız. Nasıl kandıracağız?
Cüzdanınızda her zaman bulunduracağınız bir miktar paranız olsun. 100 lira olabilir, 300 lira olabilir, 500 lira olabilir, 100 dolar olabilir. Yani paranıza hiç dokunmayacaksınız. O sizin cüzdanınızda sabit olarak kalacak. Ve aklınızdan her ne geçiyorsa, yani ben şimdi şu bluzu alsam, şu makyaj malzemesini alsam dediğinizde, aa evet benim param var, cüzdanımda bir 100 dolarım var deyip o 100 dolarla hayali olarak onu aldığınızı, alabildiğinizi, gücünüzün buna yettiğini düşünün. Sanki o alışverişi yapmışçasına zihninizde canlandırın. Bunu o kadar sık yapın ki bu her gün düşünsenize 100 dolarla, 100 lirayla, 300 lirayla, artık siz nasıl bir bütçe belirliyorsanız gün içerisinde 10 defa alışveriş yaptığınızı düşünün. Zihin diyecek ki of bizde çok para var. Yüzlerce 100 dolarlık banknotumuz var ve biz bunu değerlendiriyoruz. Bu konuda rahatız. Biz bolluk ve refah içerisindeyiz. Evet, zihin buna alışır ve bu titreşimde titreşmeye başlar. Enerji seviyesinde titreşmeye başlar ve o enerji seviyesinde titreşmeye başladığı zaman işte biz o bolluk seviyesinde titreşen diğer şeylerle etkileşim içerisine gireriz. Ve hayatımıza rahatlık, bolluk ve refah girmeye başlar. Hem de bilmediğiniz yerlerden ve kaynaklardan. İkinci oyun bolluk oyunu. Bunu başka bir videomda da paylaşmıştım. O oyunu linkini tekrar koyuyorum ama küçücük burada da bahsetmek istiyorum. Çünkü değerli ve çok etkili bir oyun. Bu oyunda bir banka hesabınız var ve her gün size bankadan bir çek geliyor. Diyor ki hesabınıza yatırılmak üzere bir çekiniz var. Ve her gün o çekin miktarı bir önceki günün çekinin 2 katı olarak belirleniyor. Yani siz başlangıç olarak 1000 liralık bir çek aldığınızı hayal edin. Ertesi gün o çeki almaya gittiğinizde bu çek 2000 lira. Bir sonraki gün gittiğinizde bu çek 4000 lira. Bir sonraki gün gittiğinizde bu çek 8000 lira olacak. Her gün bir önceki günün 2 katı olacak şekilde elinize bir çek geçtiğini hayal edin. Kural şu. Elinize geçen o günün çek miktarı neyse o gün içerisinde o parayı değerlendireceksiniz. Başkasına para vermeyeceksiniz. Yatırım için bankaya yatırmayacaksınız. Sadece gerçekten değerlendireceksiniz. O parayı o gün içerisinde değerlendireceksiniz. Keyif için, zevk için, ihtiyaçlarınız için, eğitiminiz için, işiniz için, aileniz için.
Her ne için istiyorsanız o para mutlaka o gün tamamen kullanılacak. Çünkü neden? Ertesi gün yeni bir çek geleceğini biliyorsunuz ve o çek bugünün 2 katı olarak gelecek. Zihin hem paranın her zaman size geleceğine hem de sizin elinize para geçtiği zaman bunu nasıl değerlendirebileceğine odaklanıyor. Ve bu odağa geçtiği zaman artık giden paranın peşinde olmuyorsunuz. Gelen paranın peşinde oluyorsunuz, ona odaklı oluyorsunuz, onu nasıl değerlendireceğinizi düşünüyorsunuz ve bu sizin zihin kapasitenizi ve parayı kullanma becerinizi ve hatta kısıtlarınızı görmenizi sağlıyor. Yani hep deriz ya, çok param olsun, çok param olsun. Tamam, işte çok para, ne yapacaksın? Bazen ya bu kadar parayla ne yapacağım acaba, ne yapabilirim, bugün bunu nasıl değerlendirebilirim dediğinizi duyacaksınız. İşte o zaman belki de hayal gücünüzü devreye sokup daha geniş düşünüp daha büyük yatırımlar, daha büyük keyifler düşünmek, hayal etmek için size bir fırsat, bir egzersiz, zihinsel bir egzersiz fırsatı verecek ve bunun zamanla hayatınıza da çok olumlu yansıyacağını kesinlikle göreceksiniz. Bunu kısa bir süre içinde yapabilirsiniz. Bir yıl boyunca da yapabilirsiniz. Yılda birkaç kere de yapabilirsiniz. Ne zaman kendinizi kıtlık bilincinde hissederseniz bu oyun ve bundan önceki cüzdan oyunu size yardımcı olacaktır. Şimdi üçüncü oyun fatura oyunu. Şimdi hepimize faturalar geliyor. Hani videonun başında elektrik faturasından bahsettim. Sürekli işte kredi kartı ekstresi geliyor, faturalar geliyor vesaire ve sürekli odağımızda giden para var. Bu stres ve kaygı kaynağı. Hep bir şeyler gidiyor. Gelenin yanında belki daha büyük gidiyor. Dönemsel olarak değişebilir. Fakat bununla ilgili çok üzüldüğünüzü ve kaygılandığınızı, yarın için endişelendiğinizi hissettiğinizde şu oyunu oynayabilirsiniz ki bu oyunu da Secret'ın yazarı Rhonda Byrne'ın oynadığı bir oyundu. Yapacağınız şey şu. Elinize gelen kredi kartı ekstresi, ödemeniz gereken meblağ, elektrik su faturası, her ne geliyorsa onu sanki size yapılan bir ödemeymiş gibi hayal edin ve bununla ilgili gülümseyerek yüksek sesle söyleyin. Deyin ki, aa bana elektrik şirketinden şu kadar para teklif ediliyor, bu kadar para geliyormuş. Elektrik su şirketinden bana şu kadar para geliyormuş. Kredi kartımdan dolayı banka bana bu kadar ödül para veriyor. Bu eğlenceli. Böyle tabii ki de hani gerçekten sapmayacağız ama bununla eğlenmek gibi düşünün. Ve zihin aslında giden değil gelen bir şey olduğu yanılgısına düşsün.
Bu yanılgıya düştüğü zaman zaman içerisinde gerçekliğin de buna dönüştüğünü görebilirsiniz. Kesinlikle. Ve sizi de bu konuda böyle üzüntüyle, kaygıyla konuşmaktan çıkaracak bir egzersizdir. Giderden çok gelire odaklayacak bir egzersizdir. Bunu da kesinlikle tavsiye ediyorum. Şimdi bir başka egzersiz. Biz hep şunu düşünüyoruz. Yani ben bir iş yapıyorum, bir yerde çalışıyorum ya da bir üretimim var. Ve para ancak ben çalışırsam, ben üretirsem, ben hizmetimi sunarsam bana gelir. Başka türlü paranın bana gelebilecek bir yolu yoktur inancımız var. Halbuki olasılıklar sonsuz. Hayatımıza her yerden, her kanaldan, bildiğimiz bilmediğimiz her yoldan para gelebilir ki bunu zamanında yaşamışızdır. Hiç bilmediğimiz bir yerden bize bir ödeme olur. Birisi bir şeyde teklifte bulunur. Hiç bilmediğimiz ya da tahmin etmediğimiz bir hizmetimizin paraya dönüştüğünü görürüz. Ve bunlar olduğunda da aa deriz, yani çok şaşırırız ve mucize gibi gelir. Ama hayatta da bu böyledir. Yani para bilinen ve bilinmeyen kaynaklardan bize gelir. Sadece bildiklerimizin yoluyla bize geleceğine inanmak aslında bizi strese ve kaygıya sokar. Yani ben öğretmen maaşımla ancak bunu kazanabilirim. Daha fazlasına gücüm yetmeyecek. Ben bolluk ve berekete ulaşamayacağım ya da daha zengin olamayacağım. Ya öğretmen maaşını ben örnek olarak verdim. Öğretmen maaşının ne kadar olduğunu bilmiyorum. Sadece herhangi bir işe bağlı ya da ne bileyim ben bir kurumsal şirket maaşımla, bir memur maaşımla, yani bir tek gelirim var, onu ben nasıl arttırabilirim, bunu da arttıramam, ben bolluk ve berekete kavuşamam kaygısına birazcık altını çizmek, vurgu yapmak için örneği verdim. Dolayısıyla da aslında gelir her yerden gelebilir. Kendimizi zihinsel olarak buna açmamız çok önemli. Bunu açmak için de kullanabileceğimiz şöyle bir taktik önermek istiyorum size. Öncelikli olarak dışarıda bir para bulsak mutlu oluruz, değil mi? Bir de üstünde hani bu para sana özel bir para, senin için burada diyen bir mesaj bulsak o parayla beraber çok mutlu oluruz, değil mi? Ya Allah bana para gönderdi. Beni gördüler ve ben şanslıyım. Para bana geliyor.
Gibi bir duyguya kapılırız, değil mi? O duyguyu yaşayabilmek için önce bir başkasına yaşatmak. Oyunun kuralı bu. Yani bir 10 lira olabilir, 20 lira olabilir. Artık gönlünüzden ne kopuyorsa bir paranın üstüne bir postit yapıştırın. Postitin üzerine de sevgi dolu bir not yazın. Deyin ki bu bolluk bereket parası ve senin için burada. Bu mutluluk getiren, keyif getiren bir para ve senin için burada. Ve o parayı o postitle beraber bir kafede bırakın. Belki umumi bir tuvalette bırakabilirsiniz. Birisinin bulabileceği bir şekilde. Belki bir duvarın üstüne koyabilirsiniz. Yani bulduğunda bulan kişinin çok mutlu olacağını hayal edecek şekilde üzerinde bir not yazarak bir para bırakın. Bu sizi mutlu edecek. Hem parayı vermek konusunda sizi rahatlatacak, hem de bir başkasının mucizesi olma konusunda sizi çok keyiflendirecek, iyi hissettirecek ve böyle bir şeyin sizin de başınıza gelebileceği konusunda zihninizi şaşırtacak ve böyle şeylere, mucizelere alıştıracak. Bunu yapın. Şimdi mesela Amerikan kültüründe bahşiş çok yaygındır. Çünkü bahşiş gelirin önemli bir payıdır. Ama Türk kültüründe bahşişin o kadar da önemli olmadığını görüyorum. Yani önemsenmediğini gözlemleyebiliyorum. Halbuki şu an mesela hepimiz hemen her şeyi Türkiye'de kapımıza istiyoruz. Ve bir takım insanlar bütün gün o sıcaklarda, o soğuklarda çalışarak bize hizmet ediyorlar. Gerçekten çok yoğun bir şekilde çalışan insanlar var. Şimdi onlara her gelene birer bahşiş vermek ve bunu da gerçekten iyi hissederek vermek de aynı şeye geçebilir. Hem ben para veriyorum hem de karşımdakini mutlu edecek bir şey, bir miktarda veriyorum. O emeğinin karşılığını aldığını görüyor. Karşısındaki insanın onun emeğini takdir ettiğini fark ediyor ve ben bunu aracılık ediyorum ve hayat benim için de böyle olabilir inancı. Yani zihne her emeğin karşılığı var ve para her yerden gelebilir alışkanlığını vermek. Bir diğer oyun, sihirli para. Şimdi bu aslında zihinsel bir egzersiz. Gün içerisinde hayal kurmakla ilgili. Neyle ilgili hayal kurmak? Bir şekilde bize para verildiğini hayal etmekle ilgili. Yani mesela şöyle, sabah oluyor, işime gidiyorum. İşimde o kadar güzel bir toplantıda fikirlerimi o kadar güzel ifade ediyorum ki beni yöneticim yanına çağırıyor ve diyor ki çok güzel fikirler verdin ve sana bu ay şu kadar bonus vereceğiz. Şimdi bu bir gerçek değil. Olabilitesi de belki yok. Ama zihni sürekli böyle ödül, ödül ve bolluk, bereket konusunda Ehlileştirmek adına yapılan bir egzersiz olarak düşünün. Ya da şöyle hayaller kurun. Kendi kendinize tekrar edin. İşte yürüyüşe çıkıyorum köpeğimle. Yürürken bir yaşlı teyzeyle karşılaşıyorum. Onun eşyalarını, alışveriş torbalarını taşımasına yardım ediyorum. Onu eve götürdüğümde teyze o kadar mutlu oluyor ki bana kendi memnuniyetini göstermek için para veriyor. Şimdi bu şu an gelen aklıma örnekler, fakat siz kendi hayatınızda böyle mantıklı olmasına gerek yok. Absürt de olabilir. Böyle fantastik de olabilir. Hikayeler yazın ve onlarla eğlenin ve onları da böyle zihninizde düşünün, konuşun. Yüksek sesle kulaklarınız duysun, zihniniz sizin sesinizi hissetsin ve bu da zihni böyle olmayacak yerlerden, akıl almayacak yollardan para da gelebilir konusunda ehlileştirsin. Bir diğer oyunda harçlık oyunu. Harçlık oyununu şöyle oynayabilirsiniz. Şimdi küçükken bize verilen bir harçlık vardı ve harçlığın miktarını annemiz, babamız belirlerdi. Yani yetişkinler, ebeveynler belirlerdi. Şimdi biz yetişkiniz ve gelirlerimiz var. Ve bu gelir konusunda artık biz yetişkin olarak söz sahibi olabiliriz. Ve zihnimize şöyle söyleyebiliriz. Artık ben harçlık miktarımı arttırıyorum. Harçlık miktarımı yarın 2 katına çıkarıyorum. Harçlık miktarımı haftaya 4 katına çıkarıyorum. Şimdi düşünün ki böyle bir yetkiniz var. Böyle bir gücünüz var. Böyle bir yetki ve gücünüz varmışçasına konuşun. Çünkü harçlık verilen bir şey. Gelir dediğimizde böyle çok büyük bir şeyden bahsediyoruz. Ama harçlık dediğimizde sanki biz karar verebiliriz, biz onun otoritesi olabiliriz gibi bir kavram olduğu için özellikle harçlık kelimesini kullanıyorum. Siz de özellikle kendinizle ilgili kendi harçlığınızın miktarı konusunda karar verici, yetki sahibi olduğunuzu hissedecek şekilde konuşun, zihninize komutlar verin ve harçlığımı arttırıyorum deyin. 2 katına, 3 katına, 5 katına çıkartıyorum deyin. Her gün, her gün, her gün bunları söyleyin. Zihninizde harçlığın arttırılacağını, bunun sizin otorite ve yetkinizle olduğunu hissedip rahatlasın, başka bir onaya gerek kalmadığını fark etsin ve genişlesin ve titreşimli bolluk ve bereket enerjisi düzeyine getirsin.
Evet, bu taktikler bazıları sizin için aa evet mantıklı bunu ben uygulayabilirim dedirtebilen taktikler olabilir. Bazıları da bu çok saçma ne işe yarayabilir ki dedirten taktikler olabilir. Siz en keyif aldığınızı ya da hepsini birden kullanın. Emin olun ki sonuçlarını göreceksiniz. Somut olarak hayatınızda izleyeceksiniz ve daha da fazlasını uygulamak isteyeceksiniz. Evet, bugün de bu şekilde bir yayınım var. Hep başında kaçırıyorum ve unutuyorum. Çünkü anlatacağım konuya çok odaklıyım. O yüzden hep sonda geliyor aklıma. Lütfen beğeniyorsanız kanalıma abone olun. Yayınlarımı beğeniyorsanız lütfen beğeni tuşuna basın ve daha fazla insanın da faydalanması ve kanalımın büyümesi için de arkadaşlarınızla, sevdiklerinizle de lütfen paylaşın. Burada olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Görüşmek dileğiyle, sevgiyle ve tutkuyla kalın.